İstanbul Bakırköy'deki bu binayı görenler çok şaşırıyor. Çünkü gördüğünüz gibi yangın merdivenlerinin kapısına duvar örülmüş işte. Bakın hani çok da yeni gibi görünüyor açıkçası. Yani olası bir yangında her an bir facia olabilir. Üstelik burası bir süre dershane olarak bile kullanılmış. Özlem Aktay ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Bu yangın merdivenini görünce ne hissettiniz?
Ya bence çok saçma çünkü yangın merdiveni var, kapıları yok.
Bir yangın çıksa yani Allah muhafaza içeride yanarlar.
Yani ben hayatımda böyle bir şey görmedim. O duvar örülmüş tam da yangın merdiveninin çıkışına.
Yangın merdiveni var ancak bir sıkıntı da var. O da yangın merdivenine çıkacak kapı yok. O kapı sökülmüş, yerine işte böyle duvar örülmüş. Üç katlı binayı görenler hayrete düşüyor. Çünkü yangın merdivenine çıkan kapı örülmüş. Şaka değil, gerçek. Yani yangın çıksa merdiven işe yaramayacak. Fıkralara konu olacak olayın adresi İstanbul Yeşilköy. Aslında baktığımızda bu yangın merdiveni sözde var.
Süs bence. Bence onu süs olarak koymuşlar.
Görenleri hayrete düşüren bu yangın merdiveni işte bu üç katlı binaya ait. Binanın en üst katı yani üçüncü katla ikinci katta kapılar, o yangın merdivenine çıkan kapılar sökülmüş. Yerine tamamen duvar örülmüş. Sadece bu yangın merdivenini olası bir yangın halinde sadece giriş kattaki işte bu daire kullanabilecek.
İnanılmaz bir şey, gerçekten düşündürücü.
Kapısı olmayan yerden nasıl çıkacak? Çatıdan mı atlayacaklar?
Yangın çıksa?
Yangın çıksa herkes bitti. Bitti yani.
Böyle bir şey yok ya, duvar örmüşler resmen.
Sözde yangın merdivenine sahip olan o binanın içerisindeyiz. Birinci kattayız. Burada yangın merdivenine çıkış için kapı var. Açtığınızda dışarıya çıkıyorsunuz ama üst kattaki iki daire için aynı şey söz konusu değil. Olası bir yangın halinde onların çıkabilecekleri bir kapı yok.
Çok şaşırdım. Yani bir anlam veremedim.
Emin olun çok değişik şeyler muhakkak var bizim ülkemizde.
Niye kapatırlar ki yangın merdivenini tuğlayla böyle örerler?
Hiç anlamadım yani. Fazla oda mı olsun dediler acaba?
Burası da yangın merdiveninin örüldüğü ikinci kattaki daire. İşte burada bu duvarın olduğu yerde hemen bir yangın merdivenine çıkan kapının olması gerekiyordu. Ancak burası da örülmüş durumda. Duvarın arka tarafında yangın merdiveni var ama bu tarafta maalesef o yangın merdivenine gidecek kapı yok.
Yangın merdiveni olan duvarı örmelerinin sebebi çocukların herhangi bir kazaya neden olmaması.
Görenleri şaşkına çeviren bu bina bir süre dershane olarak kullanılmış. İddiaya göre o kapıyı ören de yine dershane. O günlerde bir facia yaşanmaması adeta bir mucize. Çünkü Adana'daki yurt yangını hala akıllarda. Bina sahibi de şimdi o örülen duvarı yıkıp yerine yeniden yangın merdivenine açılan kapı takacak.
Biz orayı şimdi kırdıracağız. İçindeki kiracının da haberi yok. O da dikkat etmemiş.
Böyle bir şeyden bizim haberimiz yok. Şimdi yeni haberimiz oldu. Ben yeni kiracıyım zaten.